Aylardır Düzce'nin gündeminde olan E D S bugün itibariyle uygulanmaya başladı. Düzenli ve güvenli trafik akışını oluşturmak, kural ihlalinde bulunan araçları tespit etmek amacıyla kurulan elektronik denetleme sistemleri tepkileri de beraberinde getirirken E D S ile kırmızı ışık ihlalleri ve emniyet şeridi ihlallerinde azalmalar olması bekleniyor. E D S uygulaması ile Yığılca Kavşağı, Karaca Kavşağı, Olimpiyat Kavşağı, Metek Kavşağı, Cedidiye Kavşağı'nda kırmızı ışık ihlalleri denetlenecek. Park yasağı kameraları ise Celal Kasapoğlu Caddesi, Mimar Sinan Caddesi, Necip Güney Sokak, Orta Çarşı, Bolu Caddesi Adil Seven Önü, Cedidiye Işıklı Kavşağı, İstanbul Caddesi İş Bankası Önü, İstanbul Caddesi Ankara Pastanesi Önü, İstanbul Caddesi Yapı Kredi Bankası önünde kırmızı ışık kameraları konuldu. Şen Sokak Kavşağı, Valilik Arkası, Aydınpınar Caddesi Emniyet Sokak Girişi, Ela Bahriye Oral Bulvarı'nda ise sabit radar kameraları bulunuyor. D altı yüz elli beş Akçakoca Düzce Karayolu Aykut Petrol, Osmanca Trafosu arası, Kuzey Çevre Yolu Yığılca çıkışı, Kalıcı Konutlar çıkışı arası, Kalıcı Konutlar Yolu, Metek Işıklı Kavşağı, Kazıkoğlu Kavşağı arası, Eski Bolu Caddesi, Fisko Kavşağı Adliye arası, Hürriyet Bulvarı Memur Sen Yolu, Mergiç Yolu, Eski İstanbul Caddesi, D yüz Karayolu Soğancı Kavşağı ile Kervan Kavşağı D yüz Karayolu, Otoaygaz Kavşağı Olimpiyat Kavşağı arasında ise hız koridoru kameraları ile kurallara uymayan sürücüler belirlenecek. E D S'de dikkat edilmesi gerekenler ise şöyle sıralandı. Kırmızı ışıkta dururken yol üzerindeki beyaz bantı geçmemeye ve emniyet şeritlerine girmemeye özen gösterin. Aksi takdirde ceza yazılacak. Işıklar yeşilden sarıya döndüğü anda geçerim diyerek hızlanmayın. Çünkü E D S kameraları sıfır nokta elli saniye dahi geçse hemen ceza kesilecek. Mecbur kaldığınız hallerde emniyet şeridine girerek bekleme yaparken mutlaka dörtlü sinyallerinizi yakınız. Aracınızın önüne ve arkasına üçgen reflektör yerleştirin. Bu şekilde duraklamalarda ceza kesilmeyecek. Işıklar aralıklı olarak yeşil yanıp sönüyorsa hızınızı azaltın.